Kimseye minnet eylemeyen sahipsizler yolcusuyuz. Ne dün ölen ne de bugün yaşayan, her daim özlemin arayışçılarıyız bizler. Ne doğum bir başlangıç ne de ölüm bir sondur bizim için. Her canlıda varlığımızı sürdürürüz. Her rüzgar esintisinde, her kuş havalanmasında, her balinanın sıçramasında, her çayır filizlenmesinde ve güneşin her doğuş ve batan ışıklarından devri daim oluruz. Kem Musa oluruz, kem Ç oluruz, kem Clara Zetkin, kem Avesta Habur oluruz. An gelir, hakikate ereriz. Dağlara yaslanarak tarih yazan, tarihini dağların kucağına nakşeden tarihin çocuklarıyız. Ne zaman bir saldırı olsa, saldırı nereden ve nasıl gelirse gelsin, ana kucağı misali ilk yurdu dağlara döner yönünü, orada nefes alır, yiğitliğini, destanını, zulme karşı başkaldırısını orada örgütler. Ondandır ki Kürtlere dağlar ülkesinin çocukları derler ya. Öyle bir yuvadır ki Kürdistan, orada atılmıştır insanlığın ilk tohumları, ilk uygarlık, ilk toplumsallık, eşitlik, adalet ve kardeşlik. Kürdistan demek aynı zamanda nefes kesen güzellikler ülkesi demektir. Tarihin tozlu sayfalarına bakan herkes insanlığa en güzel, en nadide armağanların yurdu olarak görür cennet parçası Kürdistan'ı. İnsan doğduğu toprağa benzer derler, yaşadığı tarihin ta kendisidir insan. Ya asil, onur dolu, dipdiri, capcanlı bir yürek olmak düşer yiğide ya da kötülüğün kol gezdiği dünyada yapayalnız bir hiçlik. İşte böyle bir dünyada doğdu Muhammed Ali Açıkgöz, diğer adıyla Karasungur Andok Yoldaş. Doğduğu toprakların tarihi alnına kazınmıştı adeta, gözlerindeki ışıltı zamanın derinliklerinden gelen güneşin damlacıklarıyla bezenmişti. Hamikan köyünde dünyaya gelen Karasungur Yoldaş ilkokul üçüncü sınıfa kadar burada kalır. Daha sonra küçük yaşta canlılığı ve hareketliliğiyle yaşıtlarından farklıydı. Bu özelliği herkesin dikkatini çekiyordu. Ama Kürdistan'daki her çocuk gibi hayat onun da çocukluğunu yaşamasına izin vermez. Bakışları çocuk kalır ama yüzleri erken büyür.
Sanki tarihin ağır yükü onca acı, onca katliam gelip çocukların yüzüne nakşolur. Bundandır ki Kürt çocukları daha küçük yaşta olgunlaşırlar. Herkesin Oktay olarak seslendiği Karasungur arkadaş da o çocuklardandır. Hele bir de ana sevgisi yok mu? İşte onu Oktay'a sormak gerek. Ana en değerlisidir varlıkların. En güzel gülüşler, en tatlı dokunuşlar hep anaya doğrudur, anadan gelendir. Bunu belki de en iyi Oktay bilir. Ondandır ki en tatlı gülüşlerini hep anasıyla yaşamıştır. Toprağına anası gibi bağlı olması da bundandır işte. İlkokulun daha üçüncü sınıfındayken yolu Karakoçan'a yani Dep'e düşer. Dep, nice yiğitlerin meskeni. Nice kahramanlar, nice güzel insanlar doğurdu Dep. Saymakla bitmez. Sömürgeci eğitim kurumlarında liseye kadar okur, doğup büyüdüğü yer olan Karakoçan sömürgeciliğin ağır etkisi altında ezilen, yabancılaşmanın, bastırılmışlığın has safhada olduğu bir yerdir. Kişiliğinde asıl derin etkiyi yapan yurtseverlikti. Yiğitler yatağı olarak da bilinen Karakoçan'da hele hele Mazlum Doğan'ın yurdunda doğmak, içtiği sudan, aldığı nefesten etkilenmemek olmazdı. Oktay da bu derin tarihi mirasla şekillendi elbette. Ortaokul ve lise yılları Karasungur arkadaşın kanının kaynadığı yıllardır. Arayışlarına yön veren bir tarihi olduğunu asla ve asla unutmadı. Kürt özgürlük mücadelesiyle daha çocuk yaşlardayken tanışması, babasının siyasi çalışmalarda bulunması onu erken yaşta olgunlaştırdı, yurtsever bilinçle donanmasını getirdi. Düşman da şiddetini gitgide arttırıyor, aileyi baskı altında tutuyordu bu dönemlerde. Babasının siyasi çalışmalarından dolayı gelişen Türk devletinin baskıları sonucu Karasungur arkadaş daha on sekiz yaşındayken iki bin beş yılında babası yönünü Avrupa'ya çevirmek zorunda kaldı. Artık hayatın ağır yükünü kaldırmak durumundadır. Genç yaşına rağmen tek başına sömürgeciliğin özel savaş merkezi olan yutma kapanlarıyla dolu bir bataklığı andıran İstanbul'a gider. Girişkenliği, çalışkanlığı, iş bitiriciliği ve çevresinde sevilen özellikleriyle yaşamına hızla çeki düzen verir. Girdiği her işte kazanmak ve başarmak onun ilk adı gibidir artık. Ancak para kazanmak yetmemektedir. Hem ülkesinden uzakta olmak hem de ailesinden ayrı kalmak ağır gelir Oktay'a ve Kürt'e kader diye kabul ettirilen göç yollarına bir kez daha düşer ve Avrupa'ya ailesinin yanına gelir. İstanbul'dan bilir gurbettin ne demek olduğunu, senin olmayan topraklarda kendin de olamazsın derler ya, Karasungur arkadaş bunu tıpkı adı gibi işlemiştir yüreğine. Ve duramaz yerinde, hızla halk çalışmalarına katılır. Bir teselli gibidir aynı kaderi paylaştığı, aynı duyguları yüreğinde taşıdığı insanların arasında olmak. Çalışır, çabalar, sevdirir kendisini insanlarına ama kök tutmaz bu yabancı topraklarda. Asidir çünkü Karakoçan yiğitliği, dizgine gelmez. Hep isyan vardır gözlerinde. Baskıya isyan, zulme isyan, sömürgeciliğe isyan, kimliksizliğe isyan, isyan, isyan.
Daha fazla dayanamaz Karasungur yoldaş, kokusuz, renksiz, duygusuz, tatsız Avrupa toprağına ve yüreğinin attığı topraklara geri döner iki bin on üç yılında. Döner dönmesine ama Kürdistan çok geçmeden barbarların, vahşilerin, kan emicilerin istilasına uğrar. iki bin on dördün Ağustos'unda Şengal'e saldıran DAEŞ vahşileri burada Kürdün yüreğini parçalamıştır. En temizi, en safı, en doğalı, en masumuna kastetmek isteyen kan emicilerin karşısına ilk olarak on ikiler dikildi. on iki yiğit, on iki can parçası, on iki abide, on iki kahraman, on iki savaşçı. Dur dediler zulme, binlerce ezdiği aldılar kucaklarına ve kurtardılar. Çok geçmedi bu defa Kürdün kıyameti Kobane'de koptu. Toprağa düştü en güzel çocuklar tek tek. Nefes almanın imkansızlaştığı, boğazdan bir damla suyun dahi geçmediği günlerden geçiyordu koca bir halk. Ve Kürdün yiğitliği burada da kendini gösterdi. Son mermisine kadar çarpışanların, bedenini bomba yapıp düşmanında patlatanların sayesinde Kobane Kürdistan'ın ve insanlığın kalbi oldu. Takvim yaprakları iki bin on beşi gösterdiğinde Kuzey Kürdistan'da özgürlüğe doğru yürüdü en genç, en yiğitler. Düşmanın en apansız saldırılarına karşı, tankına, topuna, binlerce askerine karşı halkının yüreğine bir gül ekmek için, kendi kaderini yaşamak için, sömürgecilere artık dur demek için mevzilerin ardında siper tuttu. Mehmet Tunçlar, Seve Demirler, Çiyagerler, Nucanlar, Zeryanlar, Xebatkarlar altın harflerle işlendi tarihe ve onların son sözü ardıllarının diline dolandı. Ne olursa olsun son muhteşem olacaktır. Kendini bilen, özgürlük tutkusuyla yaşayan hiçbir yürek bu çağrıya sessiz kalmadı. Tıpkı Karasungur yoldaş gibi. Çok geçmedi takvim yaprakları iki bin on altıyı gösterdiğinde kardeşinin Rojava'da yaralandığını da öğrenince artık bayrağı devralma sırası ondaydı. Yönünü cennet ülkesinin en vahşi saldırılarının yaşandığı Rojava'ya çevirdi. Karasungur arkadaş temel eğitimini tamamladıktan sonra katılım nedeni için sarf ettiği şu sözler yaşamın nasıl olması gerektiğini hepimize öğretir sadelikte ve güzelliktedir.
Fam kir, me rastiya serokatî fam kir. Yani bi hezar salan di nava Kurdan da serokatî derneketibû, sedemakî her tim belavkirî ew bû serokatî bû. Serokatî derketiye. Tekoşînê dîroka Kurdistanê de hatine meşandin me ew fam kirin. Hevaltî, rêxistinî, rexne rexnedayîn, fedayîbûn, kadrotî. Yani tiştê herî baş çi heye se me nava perwerdê de hemû fêr bûn. Mesela hemû gelê Kurdistanê re, şehîdan re, Serok Apo re û malbata xwe re, dayika xwe re va tekoşîna tekoşîn ji bo dayikê. Silav taybet ji dayika xwe re jî dişînim. Bijî Serok Apo.
Tarih yazan yiğitlik böyle şekilleniyor P K K'de. Onun için ne sömürgecilerin sınırları, ne bireysel bir gelecek hayali, ne para pul, ne de farklı bir yaşamın bir anlamı vardır. Yaşam olacaksa eğer bir nefeslik dahi olsa özgürce olmalıdır. Kobane kantonundan Deir ez-Zor'a kadar nereden gelmişse düşman karşısında dikilmeyi görev bilmiş tutkulu militanlıktır Karasungur yoldaştaki. Çok zaman geçmeden kendini hem askeri hem de ideolojik olarak eğitir ve geliştirir. Burada da kendini sevdirmeyi bilir. Savaşta en ön cephede, uykuda en sonda kalma mütevaziliğini ailesinden almıştır. Cesaret ve fedakarlık isteyen her anda yine ilk koşanlar arasındadır. Türk devletinin Efrîn'e yönelik tehditlerini ve saldırılarını başlattığı haberi gelir gelmez gözünü budaktan sakınmayan bu yiğitlik yine ilk atılan olacaktır. Yönünü bu defa Efrîn'e çevirir. Her türlü saldırıya rağmen halkının koruyucu meleği kahraman yoldaşlarıyla birlikte direnir ve savaşır. Tek bir an bile soğumaz namlusu keleşinin ve uyku girmez gözüne ve an gelir kan emici barbarların babası T C'nin saldırıları onu ana kucağı gibi sevdiği ülke topraklarından bir daha ayrılmamacasına ayırır yoldaşlarından. üç Mart iki bin on sekizde Efrîn'in Raco ilçesi kırsalında üç arkadaşıyla birlikte katılır şehitler kervanına. Muhammed Ali Açıkgöz yani Karasungur Andok yoldaş bilir bu ayrılış sadece fizikidir. O bir tohum olmuştur Kürdistan toprağına düşen. Bir düşen ve binlerce yeniden doğan bir tohum. Tıpkı Mazlum Doğan'ın, Şehit Bager'in, Şehit Jiyan'ın, Şehit Cemal'in, Şehit Helel'in ve Şehit Mele Murat'ın ardından ülkesine yeşeren bir gonca gül olduğu gibi. Tıpkı Başkan Apo'nun dediği gibi. Şehitlerin her biri bahar tomurcuğudur, açılmalıdırlar bunlar. Toprağa serpilen tohumlardır. Onları yeşertecek olan bizleriz. Beni halaylarla göndermelisin, beni zılgıtlarla, beni aşkla, beni sevdayla, beni hasretle göndermelisin. Değmemeli kipriklerine bir damla yaş, düşmemeli gözüne puslu bulutlar. Yüreğin avucunda umut ve özlemler beslemelisin koynunda.